Ya bir insan erken kalkıp işe nasıl geç kalabilir? Yemin ediyorum anlam veremiyorum ya. Yani geç kaldığımı gerçi tam bilmiyorum ama biraz sakin gideceğimi varsayarsam, bunu çıkardık mı? Çıkardık. Sakin gideceğimi varsayarsam bir tık geç kaldığımı düşünüyorum. Hani yaklaşık bir 6-7 dakika kadar falan. Yani erken kalktım. Normal şartlarda 8 çeyreğe kurmuştum saati. Ben 7.30'da falan kalktım ve uyuyamadım. Neyse şey diyordum. 7.30'da kalktım. Sonra tam yataktan çıkıyorum diye işte alarmı falan durdurdum, kapattım. Abi yataktan çıkamadan uyuyakalmışım. Sonra bilin bakalım ne olmadı. <laughs> Evet, alarm çalmadı sonra. Ben sağdan gireceğim ya. Bu kadar akışkan trafiğe alışkan değilim. Alarm çalmadı. Alarm çalmayınca bir tık geç uyanmış olabilirim. Bir tık geç uyanmış olabilirim. Yoksa bayağı yani ortam yok galiba benim ya. Ya erken gidiyorum ya geç gidiyorum. Ya da şöyle bir durum var. 2 aydır hiç mesela geç kalmadım. Ya da motovlog çekerken bu benim kaderim. Hani motosiklette gidiyorsam herhalde bir tık geç kalmak zorundayım. Onu bilmiyorum. Yalnız hava da serinmiş ha. Yani havalar normal sıcak ama hatta yazlık monta geçtim. Hırka falan giymeden kullandım. Şu anda bir tık soğuk. Herhalde sabahla alakalı. Çünkü bu saatte normalde işe gitmediğim zamanlar pireler uçuyor. Evet, şaka maka 2 ay sonra işe giderken ki ilk vlogum. Eğer izlerseniz yani. Eğer izlemeye değer, kaydı değer bir şey görürsem atarım. Kaydı değer ne göreceksem onu da bilmiyorum. Boşluyoruz, böyle video çekiyoruz, sohbet ediyoruz, kendi kendimize konuşuyoruz, deli ediyoruz kendimizi. Kendimizi deli ediyoruz sabah sabah. Kendimizi deli ediyoruz ama yine şeyden girmeyeceğim. Özledim özledim muhabbetinden girmeyeceğim. Dayı öyle olma, egzoz ne tarafta bunda? Sağda. Egzoza gireceksin. Yapışmış kıçıma.
Bak, kör nokta, adama kızmayın üstünüze geliyor diye. Geçen aynısı bana oldu. Arabayla gidiyorum. Malum 2 aydır arabacıyız. Arabayla gidiyorum böyle. Orta şeritteyim. Sağ şeride geçip yan yola gireceğim ama mesafem de kısaldı. Normal bir vatandaş, yani Türkiye'de yaşayan normal bir vatandaş sapağa son 15 santimetre kala lap diye sağa kırar geçer. Ondan sonra görünmez kazalar olur falan. Tam şey oldu. Sapağa yaklaşıyorum. Dedim ki ulan aha dedim, sağdan girecektim ben dedim. Aynaya baktım, aynada hiçbir şey yok. Bak geçsem geçerim. Ama motosiklet içki... Oğlum niye konuşamıyorum lan bugün? Motosiklet iç... Allah'ım. Ama motosiklet içgüdüsü olduğu için bir tık şey yaptım. Şöyle bir eğilip aynaya bakma gereksinim duydum. Göremediğim o kör nokta kısmına. Meğer bak meğer tam yanımda böyle şey gidiyor. Tam yanımda bir motosiklet gidiyormuş. Ama aynaya bakınca böyle göze gelmiyor hani, göremiyorsun. Aynadan baktığın zaman da hiç göremiyorsun. Hani bir şey yok deyip lap diye kendimi sağa atsam sapağı kaçıracağım diye patlıyorduk. Vallahi bir dakika lan. Evet, trafik başladı. Trafiği özledim mi tartışılır. Yani motovlog çekmediğim dönemlerde bu korona dolayısıyla yollar bomboştu. O zaman bir tık özlediğimi iddia ettiğim zamanlar oldu. Ta ki şeye kadar. Trafik tekrar başlayana kadar. Zaten trafiğin tekrar bu hale dönüp arabayla devam ettiğim günlere geldiğimde o ne lan? Birinin kalbi kırılmış, karpuzu patlamış birinin. Zabana, oh ne güzel koktu ha. Vallahi ne güzel koktu. Sağa çekip bir parça alasım geldi. Şey diyordum. Trafiğin dedim tekrar bu hale gelip hala araba kullandığımı fark ettiğimde 2 gün falan yani bu süreç. Dedim ki ben daha dedim arabayla gitmiyorum, ben motosiklete geri dönüyorum. Çünkü konunun en başına döndüğüm zaman, motosiklete başlama anıma döndüğüm zaman benim sebebim zaten buydu yani. Trafik dolayısıyla işe gidip gelmemin Allah Allah, vallahi konuşamıyorum lan. Unutmuşum ya, evde vlog egzersizleri mi yapsam, ne yapsam? Çene gevşetici böyle ağzımı mı kişnetsem, ne yapsam evde ya? Evet yani motosiklete geçme serüvenim aslında böyle başlamıştı. İşe gidip gelirken kullanmalık ufak bir Vespa almak hayaliyle başladı. Hayal ederken zaten aklıma motosiklet almaya karar verdim. Dayı öyle siktir git. Allah Allah.
Resmen taciz ediliyorum ya. Resmen taciz. Bekle şimdi. Ulan bunun var ya, farları da yüksek, böyle götüne yapışıyorum ya. O farlar senin dikiz aynandan çıkıyor, çok iyi biliyorum yani. Neyse şey diyorum. Allah Allah, agresif bir adama dönüştüm ben motosiklet kullanmaya da. Normalde böyle durumlarda takılmam, küfrederim geçerim ama. Değil. Güzel ha. O ne lan? Yani bu süreçte ne yaptınız, neler değişti hayatınızda bilmiyorum ama benim hayatımda çok bir şey değişmedi. Öyle Vietnam'a gittik geldik falan. <laughs> Tamam, kabul ediyorum, güzel yaratıcı bir vlog oldu. Ama tekrar ikincisini çekmeye üşendim. Tam üşengeçliğim geçti. Tam tekrar karar verdim bir tane daha aynı seriden çekmeye. Bulamadım videoyu falan. Aslında bir Hindistan vlogu vardı aklımda. Ama güzel görüntü kalitesi yerinde bir şey bulamadım. Hani aynı o çektiğim gibi. O yüzden çekemedim. Onun dışında çok da bir şey yapmadık ya. Bol bol arabacıydık yani bu süreçte. Hastalık abi hala geçmiş değil. Ama insanlar bir yerden sonra alışmaya başladı. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Ama bu hastalığın çok da kısa sürmeyeceğini varsaydığımız zaman şey oluyor. Yani biraz da alışmak gerekiyor. Bu alışmışlık, gevşeklik mi desem ne desem bilmiyorum ama alıştı yani insanlar bir tık alıştı. Hastalığın bence önemi hala devam ediyor ki bu gevşemişlik belki hastalığı tekrar bir patlama noktasına getirecek. Onu da bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. İşte berberler açıldı pazartesi günü. Ay ben neler yapıyorum böyle. Berberler açıldı pazartesi günü. Normalde şey dedim, yok ya dedim, oraya gitmem falan dedim berbere, manyak mıyım lan dedim. Ama iyicene böyle yani kafa mafa saç baş birbirine girmişti. Öyle 3 numaraya falan da vurmak istemiyorum şimdi. Dedim lan pazartesi açılıyor berberler. Daha yeni sıcak ilk seansı alırsam dedim randevu giderim, bir tıraş olurum hani. Ya şimdi ya hiç falan. Aldım işte pazartesi sabah 10.30'da daha gittim, adamlar yerlere paspas çekiyordu. <laughs> Oldum işte yani, yapacak bir şey yok. Benim o saatte ilk gün o saatte tıraş olmam herhalde sürekli girdiğimiz işte benzin istasyonları olsun, bakkallar olsun, bunlardan daha tehlikeli olacağını düşünmüyorum açıkçası, bilmiyorum. Belki de daha tehlikelidir ama artık hani olmak da zorundaydım. Daha ne kadar şimdi olmasam ne kadar daha böyle duracağım. Şey yazanlar var abi, onları da anlamıyorum bak. Tamam video çekmiyorum. Tamam bir aydır kanala video atmıyorum. Onun dışında işte 2 aydır falan vlog çekmiyorum. Yolda vlog çekmiyorum. Abi kanalın şifresini unuttun abi, Şey nerede, video nerede abi? Oğlum millet canıyla uğraşıyor lan. Millet canlı, hastalık derdinde millet ya. Hani atmama sebebimizi küresel anlamda herkes biliyor. Vlog çekemeyişlerimiz falan olsun. Ne bileyim efendime söyleyeyim. Bir şeyler bir şeyler hani sebebi belli, çok bariz belli değil mi? Neden video atmıyorsun? Ne zaman video atacaksın falan. Baksana yani her gün aldığımız kahvaltıcı bile kapalı lan. Ben vlog çekmemişim çok mu yani? Nitekim vlog çekmek zorunda olsam, hani paramı geçimimi buradan sağlıyor olsam bir şekilde çekerdim belki ama öyle bir şey de değil yani, hobi olarak zevk için yaptığım bir şey. Kendimi risk altında göreceksem, kendimi rahat hissetmeyeceksem niye zorlayıp vlog çekeyim? Böyle de bir şey var. Ha, risk altındayken şimdi hani şey anlamında demiyorum bu risk mevzusunu. Yani motorla geliyorsun ne riskin var muhabbeti değil. Şu. Şimdi Mart'ta çıktı, başladı bu süreç bizim ülkemizde. Bu süreçten beri hani daha yeni yeni havalar ısındı. Son bir haftadır falan havalar sıcak. Ondan önce hep yağış var, yağmur var, montlar falan. Montları bende hala askılıkta duruyor benim montlar. Hani böyle bir süreç. Tamam, kışın motosiklet kullanmıyor muydum? Kullanıyordum. Bu seneye kadar kullanıyordum ama ya Ocak'ta da kullandım, Şubat'ta da kullandım ama şöyle bir şey, hasta olmak istemedim. Çünkü ben ara ara böyle sürekli hasta oluyorum motosiklet kullandığım için. Kışın motosiklet kullandığım için. Öyle bir şey olsun istemedim. Hani ne olduğumuz belli değil. Korona mı olduk? Normal bir hastalık mı? Ya da hastaneye gitmek zorunda kalsam gidemeyeceğim. Oğlum beni bir salın lan. Hastaneye gitsem gidemeyeceğim. Gitsem belki daha kötü olup çıkacağım. Bu yüzden tercih etmedim açıkçası. Motor da yüksek ve ağır. Yüksek ve ağır. Motosikleti soran arkadaşlar olursa da TENERE 700. Yeni TENERE 700'lerde. Eskisi yok zaten herhalde 700 olarak. Motor bu. Yüksek. Ama biraz tipsiz. Gidiş falan çok güzel. Benim motordan daha sürüş anlamında daha rahat olduğu kesin. Amortisörleri daha yumuşak. Güzel, zıp zıp. Sesi daha güzel, daha tok geliyor. Şartlar uygun olsaydı bir kampa giderdim bununla. Neyse ya, ben kapatıyorum. Geç kaldım zaten. Yaklaşık 5-6 dakika kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.